Herkese merhaba dostlarım. Daha önce bu kanalda Star Atlas oyunundan bahsetmiştik. Nasıl oynanacağını, nasıl gemi satın alabileceğinizi ve aldığımız gemilerle nasıl Atlas kazanabileceğimizi ayrıntılı olarak değinmiştik. O videoyu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videoda da hangi geminin ne kadar gideri olduğuna ve günlük ne kadar Atlas kazandırdığına değiniyor olacağız. Atlas gemilerinin amorti sürelerini de hesaplamak isterdim ama bu videoda onu hesaplamam çok zor olacak. Sebebi ise Atlas gemilerinin fiyatının sürekli değişiyor olması. Çünkü oyunda sınırlı sayıda gemi olması, oyunda sa- gemiler satın alındıkça fiyatın daha yukarı çıkmasına sebep olduğu için, yani Atlas'ın fiyatından ziyade oyundaki gemiler de değerlendiği için, o yüzden şu an ona değinmeyeceğim çünkü birkaç gün sonra gemilerin fiyatı çok farklı bir yerde olabilir. Benim yaptığım hesapta burada boşuna yapmış olacağım için hesaplamasını yapmayacağım ama hangi geminin ne kadar Atlas gideri olduğuna, yani yakıt, mühimmat gibi giderler çıktıktan sonra günlük ne kadar net Atlas kazandırdığına değiniyor olacağız. Siz de orada kendi hesabınızı yaparsınız. Hangi geminin günde kaç Atlas kazandırdığını ve ne kadar sürede amorti ettiğini orada kendiniz hesaplayabilirsiniz. Peki şimdi gemilerimize şöyle bir göz atalım. Market kısmına gidelim. Market kısmında en düşük gemimiz Pierce X dört olduğunu görüyoruz. Trade kısmına baktığımda bu geminin oyunda yüz yirmi sekiz bin altı yüz doksan altı adet olduğunu ve yirmi dolardan satışa çıktığını görüyoruz. İlk fiyatı yirmi dolarmış. Sonra buy kısmına geldiğimiz zaman burada yirmi bir dolar elli sent olduğunu görüyoruz. Çünkü oyunda dediğim gibi sınırlı olduğu için insanlar satın aldıkça gemilerin fiyatı da doğal olarak yükseliyor. Tabii olası bir durumda eğer fiyat çökerse oyunda, yani kripto piyasasında fiyat çökerse ve sürekli fiyat aşağı yönlü olursa Atlas fiyatı da düşeceği için gemiler de bir miktar düşebilir. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Peki Pierce X dört ne kadar Atlas kazandırıyor? Pierce X dört günlük olarak sıfır nokta seksen sekiz Atlas kazandırıyor ve sıfır nokta yirmi üç Atlas gideri var ve günlük net kazancı sıfır nokta altmış beş Atlas olduğunu söyleyebiliriz dostlarım bu gemiyi alırsanız. Ve bunun yakıt deposu küçük olduğu için her gün girip yakıt yenilemeniz gerekiyor. Çünkü deposu küçük olduğu için giderleri erken tükeniyor ve sizin bunu tekrar doldurmanız gerekiyor. Doldurma kısmını da şöyle görevde olan bir gemiye göz atarsak, örneğin buradaki Opel Jet'e bakarsak burada, burada geminin sağlık durumu, yakıtı, yemek ve mühimmatı azaldığını görüyoruz. Burayı tıkladığımız zaman buradaki Resupply alyasını tıkladığımızda şu ek-, eksilen kısımları doldurmamız gerekiyor. Tabi market kısmında yemek, yakıt ve mühimmat gibi giderleri temin ettikten sonra bu işlemi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yükseldi. Küçük gemilerde bu işlemi her gün yapmanız gerekiyor. Büyük gemilerde bu büyük gemilerde bunu her gün yapmanıza gerek yok. Çünkü onların yakıt deposu biraz daha büyük oluyor. İkinci gemimize bakalım. İkinci gemimiz Opel Jet olduğunu görüyoruz. Oyunda yüz yirmi dokuz bin beş yüz doksan iki adet olduğunu ve yirmi dolardan satışa çıktığını görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an yirmi üç dolar on sentte olduğunu görüyoruz. Bu geminin de E, yarışlarda kullanıldığını ve küçük de olsa bir silah desteğini olduğunu görüyoruz. Bu geminin de günde sıfır nokta doksan dört atlas kazandırdığını ve sıfır nokta yirmi bir gideri olduğunu görüyoruz. Tüm giderler çıktıktan sonra da günlük net atlas kazancı sıfır nokta yetmiş üç atlas olduğunu görüyoruz dostlarım. Bir sonraki gemimiz Pierce X beş. Bu gemide oyunda otuz dört bin yüz yetmiş dokuz adet olduğunu ve ilk fiyatının yüz otuz beş dolar olduğunu görüyoruz. Buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an yüz kırk beş dolardan alıcı bulduğunu görebiliyoruz. Bu gemide devriye görevlerinde kullanılıyor. dört tane modu varmış. Saldırı, hız, normal ve savunma modlarında kullanabiliriz. Günlük altı nokta yirmi beş atlas getirisi olduğunu görüyoruz ve bu geminin günlük gideri bir nokta elli altı atlas ve günlük net kazancı ise dört nokta altmış dokuz atlas olduğunu görüyoruz dostlarım. Bir sonraki gemimiz Opel Jet Jet. Bu geminin de oyunda on sekiz bin sekiz yüz altı adet olduğunu ve üç yüz dolardan çıktığını görüyoruz. Buy kısmına geldiğimiz zaman, U S D C kısmını seçtiğimiz zaman burada orijinal fiyatını görebilirsiniz dostlarım. Şu simgeyi gördüğünüzde bu oyundaki orijinal fiyat. Diğerlerinde bu kalmamıştı çünkü herkes satın almıştı. Bu arada buraya bakarken bir tane daha satıldığını gördük. Ve şu an menşe fiyatı, yani oyundaki ilk orijinal fiyatı üç yüz kırk altı olduğunu görüyoruz. Şu an üç yüz kırk altı adet daha satıldıktan sonra bunlardan bir tanesinin üç yüz on dolardan satışa çıkacağını görebiliriz. Yani üç yüz dolardan üç yüz kırk altı tane satılırsa direkt fiyatı üç yüz on dolar olacak. Bu arada acil satmak isteyenler de oluyor. Daha düşük fiyatta emir koyarsanız bu fiyatlardan da alma imkanınız olabilir. Altta da alım emirlerini görebilirsiniz. Şimdi biri elindeki gemiyi satmak istedi ve iki yüz doksan dokuz nokta seksen beş dolara elindeki gemiyi satıyor bu adam da. Bu gemi de oyunun en hızlı gemilerinden biriymiş. Uzay yarışlarında kullanılıyormuş. Burada info kısmında detaylı bilgilerini okuyabilirsin. Opel Jet Jet'in günlük olarak on iki nokta yirmi dört atlas getirisi gö-, olduğunu ve günlük gideri bir nokta doksan dört atlas olduğunu görüyoruz. Ve bize gider çıktıktan sonra günlük net olarak on nokta otuz atlas kazandırdığını söyleyebiliriz bu geminin de. Ve bir sonraki gemimiz Calico Ivac gemisi olduğunu görüyoruz. Bu da oyunda bin sekiz yüz altmış altı adet olduğunu ve oyundaki ilk orijinal fiyatının iki bin iki yüz dolar olduğunu görüyoruz. Bu geminin de oyunun ambulans gemisi olduğunu söyleyebiliriz. Kurtarma ve iyileştirme görevlerinde kullanılacakmış. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an en ucuz fiyatın iki bin sekiz yüz elli dokuz dolar olduğunu görüyoruz. Orijinal fiyatının biraz yukarısındaymış. Bazı gemiler çok fazla talep gördüğü için özelliklerinden dolayı fiyatları orijinal fiyatından daha yukarı çıkabiliyor. Bu gemi bize günlük olarak yüz altı nokta elli yedi atlas kazandırıyor ve günlük olarak gideri yirmi nokta elli bir atlas olduğunu görüyoruz. Ve bize tüm giderler çıktıktan sonra günlük olarak seksen altı nokta sıfır beş atlas net kazancı kalıyor dostlarım bu geminin. Ve bir sonraki gemimiz de V C Sopat. Bu gemide oyunda bin dokuz yüz adet olduğunu görüyoruz ve, ve bu geminin oyuna ilk çıkış fiyatı bin beş yüz dolar olduğunu görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman U S D cinsinden baktığımızda şu an iki bin sekiz yüz elli dolara satıldığını görüyoruz. En düşük fiyatlı olan şu an bu. Bu gemimizde radar, anten ve gözetleme ekipmanlarıyla donatılmış ve keşif dronları sayesinde bilgi toplama ağı oldukça gelişmiş bir gemi. Bununla oyun içinde geniş alanlarda bilgi toplama imkanına sahip bir gemi. Kazancına bakacak olursak günlük atlas kazancı altmış dokuz nokta elli bir atlas olduğunu görebiliyoruz. Gemimiz on dört nokta sıfır üç atlas gideri var günlük ve günlük bize net kalan elli beş nokta kırk dokuz atlas olduğunu söyleyebiliriz dostlarım. Ve bir sonraki gemimiz de Pierce F dört. Orta boy devriye gemisi olarak görev yapacak oyun içinde. Gemide büyük boy silahlar ve füzeler bulunmakta, yani daha büyük gemilere koruma eskortluğu yapabilir ve oyun içinde küçük miktarda da olsa kargo taşıma imkanı sağlayan bir gemi olarak karşımıza çıkıyor. Oyunda şu an iki bin iki yüz yirmi bir adet olduğunu ve oyundaki ilk satış fiyatının iki bin beş yüz dolar olduğunu görüyoruz. <clears throat> Ve şu an oyunda satılan en düşük fiyatlı gemimiz üç bin iki yüz yirmi dolar olduğunu görüyoruz. Pierce F beşin günlük getirisi yüz on sekiz nokta doksan sekiz atlas olduğunu görüyoruz ve yirmi dört nokta yirmi yedi atlas gideri varmış ve günlük net atlas kazancı doksan dört nokta yetmiş bir atlas olarak karşımızda. Ve bir sonraki gemimizde Fimbul BIOS Packlet olarak karşımıza çıkıyor. Bu da oyunda bin altı yüz beş adet var ve ilk oyundaki çıkış fiyatı üç bin üç yüz altmış dolar olarak görüyoruz. Şu anki güncel fiyatına baktığımız zaman en uyguna satılan üç bin altı yüz kırk dolarlık gemi olduğunu söylüyoruz. Şu an bu fiyata altmış beş adet satılıyor. Bu gemi de oyunda genellikle kargo taşımada kullanılacak. Bu gemimizin günlük yüz otuz dokuz atlas kazandırdığını ve yirmi bir nokta seksen dört atlas gideri olduğunu ve günlük net atlas kazancının yüz on yedi atlas olduğunu görebiliyoruz. Ve bir sonraki gemimiz Calico Combat Hero. Bu gemi de oldukça çok rağbet gördü çünkü oyunda sayısı da çok az olduğu için insanlar daha çok satın aldı ve uzak bölgelere seyahat etme özelliği olduğu için çok fazla rağbet gören bir gemi. Oyunda bin iki yüz otuz üç adet var ve ilk çıkış fiyatı üç bin beş yüz yirmi dolar olduğunu ve şu anda oyunda satılan en ucuz Calico Combat Hero'nun beş bin yüz kırk sekiz dolar olduğunu görüyoruz. Fiyatı çok hızlı bir şekilde yükseldi çünkü çok fazla rağbet gördü. Calico Combat Hero'nun yüz kırk altı nokta seksen sekiz atlas getirisi var. Bunun yirmi nokta altmış altısı gider ve bize net kalan da yüz yirmi altı nokta yirmi iki atlas. V Z U S M Bay bir sonraki gemimiz de bu. Bu gemimiz oyunda dört bin yedi yüz yirmi adet var ve oyundaki ilk çıkış fiyatı bin iki yüz dolar. Ve şu anki fiyatına baktığımız zaman fiyatı bin iki yüz doksan beş dolar olduğunu görüyoruz. Bu gemimiz küçük bir ödül gemisidir ve birçok özelliği bulunmakta. Üzerinde silah mürettebatı ve birçok özelliği bulunmakla beraber görünmezlik özelliği ve suikastçı gemisi niteliğinde olduğu için oyunda da ileride çok fazla rağbet göreceğini düşünüyorum. Bu gemimizin de getiri oranlarına baktığımızda günlük olarak kırk yedi nokta yetmiş dört atlas getirisi olduğunu ve günlük gideri yedi nokta yetmiş beş atlas olduğunu görüyoruz. Ve günlük olarak bize net olarak otuz dokuz nokta doksan dokuz atlaslık getiri oranıyla Karşımızda bu gemi. Ve bir sonraki gemimiz de Pierce X altı. Bu da oyunun polis arabası diyebiliriz. Oyundaki devriye ve güvenlik görevlerinde kullanılıyor. Çevik bir savaş devriye gemisi olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki güncel fiyatına baktığımız zaman şu an fiyatın orijinal fiyatında olduğunu ve şu an dokuz yüz otuz dolardan satıldığını görebiliyoruz. Pierce X altı gemisi de günlük olarak bize otuz sekiz nokta elli altı Atlas getirisi var. yedi nokta kırk Atlas giderini çıktıktan sonra da günlük net olarak otuz bir nokta on altı Atlas getirisi olduğunu söyleyebiliriz Pierce X altının. Bu gemimizde hasar gücü çok yüksek bir gemi, eskort, saldırı ve güvenlik görevlerinde kullanılıyor. Oyunda yedi bin dokuz yüz adet var ve şu anki fiyatı sekiz yüz doksan beş dolardan çıktığını görüyoruz. Buy kısmına geçtiğimiz zaman dolar kısmında oyunda hala satılmamış üç bin üç yüz yirmi üç adet olduğunu ve şu an orijinal fiyatında olduğunu, sekiz yüz doksan beş dolarda olduğunu görüyoruz. Bu gemiler sonradan çıktığı için, yani sonradan eklendiği için şu an orijinal fiyatına çok yakın. Benim kendi fikrim, gemi alacak, gemi alıyorsak orijinal fiyatından almamız daha mantıklı olacaktır. Diğer fiyatı yükselmiş gemilerden almaktansa orijinal gemilerden daha mantıklı almak daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bu gemi de yeni olduğu için tam giderini hesaplamadım daha. Şu an günlük getirisi otuz altı nokta altmış dokuz Atlas olduğunu görüyoruz. Büyük ihtimalle günlük beş altı Atlas gideri olacaktır. Yani buna da otuz otuz bir Atlas günlük net getirisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki gemimiz Rainbow One. Bu da oyunda iki bin yüz seksen beş adet var ve ilk çıkış fiyatı iki bin dört yüz dolar. Buy kısmına geçtiğimiz zaman dolar cinsinden baktığımızda şu an en düşük gemi üç bin yüz on dokuz dolar. Bu da uzay yolcu gemisi olarak söyleyebiliriz. Daha uzak mesafelere yolculuk yapmamızı sağlayan bir gemi. Bu gemimizin de günlük yüz on bir nokta altmış dört getirisi olduğunu ve günlük olarak on sekiz nokta elli Atlas gideri olduğunu varsayarsak günlük net getirisi doksan üç nokta on dört Atlas olarak karşımıza çıkıyor bu geminin de. Ve bir sonraki gemimiz Finburg E S S Grenadier. Bilgi kısmına baktığımızda da oldukça yüksek bombardıman gücüne sahip bir bombardıman gemisi olduğunu görüyoruz. Ve oyunda yedi yüz yetmiş iki adet olduğunu ve oyundaki ilk satış fiyatı sekiz bin iki yüz dolar olduğunu görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimizde dolar kısmına baktığımızda bu geminin en düşük dokuz bin yüz dolara satıldığını görüyoruz. Orijinal fiyatı bitmiş ve orijinal fiyatından bir tık yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. Günlük getiri oranlarına baktığımız zaman ise günlük üç yüz elli iki Atlas getirdiğini ve günlük altmış altı Atlas gideri olduğunu ve günlük net kalan kazancında iki yüz seksen altı Atlas olduğunu görüyoruz bu gemimizde. Pierce R sekizin de yakıt ikmali, tamir ve keşif görevlerinde kullanılır ve eskort görevlerinde yer alacağını söyleyebiliriz. Bu da oyunda bin yüz elli adet ve ilk satış fiyatı on bin seksen dolar olduğunu görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman burada orijinal fiyatının kalmadığı ve şu an en düşük geminin on iki bin iki yüz kırk dolara satıldığını görüyoruz. Pierce R sekizde günlük dört yüz otuz dört Atlas getirisi ve altmış sekiz nokta seksen dört Atlas gideri var ve bize günlük net olarak üç yüz altmış altı nokta on altı Atlas bırakıyor dostlarım. Ve bir sonraki gemimizde Rainbow Kai. Bu da oyunda yedi bin yedi yüz elli adet olduğunu ve oyundaki satış fiyatının dokuz yüz doksan beş dolar olduğunu görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman burada hala orijinal fiyatının olduğunu ve şu an orijinal fiyatında satıldığını görüyoruz. Bu gemimizde uzun mesafelerde eskortluk yapabilen ve şekil değiştirebilen bir gemi. Günlük olarak bize kırk nokta on iki Atlas getirisi var ve günlük olarak altı nokta doksan üç Atlas gideri olduğunu söyleyebiliriz. Ve günlük net getirisi ise otuz üç nokta on dokuz Atlas getirisi var. Ve bir sonraki gemimiz Tufa Feist. Bu gemimizde uzayda kamuflaj yeteneğine sahip bir pusu gemisi olduğunu söyleyeyim. Oyunda altı bin yedi yüz adet olduğunu ve oyundaki orijinal fiyatının yedi yüz doksan beş dolar olduğunu görüyoruz. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman hala orijinal fiyatında satıldığını görebiliyoruz. Günlük olarak bize otuz üç nokta doksan beş Atlas kazandırıyor ve günlük gideri yedi nokta kırk üç. Ve günlük net getirisi ise yirmi altı nokta elli iki Atlas. Ve şimdi daha üst seviye gemilere geçelim. Calico Guardian'a geçelim. Bu da oyunda iki yüz otuz beş adet var. Ve şu anki oyuna ilk çıktığında yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen beş dolara satılıyordu ve şu an buy kısmına geçtiğimiz zaman elli beş bin dokuz yüz doksan dokuz dolar olduğunu görüyoruz. Ve bu gemimizde çok amaçlı bir keşif gemisi olduğunu söyleyebiliriz. Keşif gemisi olduğu için navigasyon odaları ve birçok keşif cihazıyla donatılmış bir araç karşımıza çıkıyor ve bu araçta sinema salonları bile mevcutmuş. Ve bu gemimiz bize günlük bin yüz yetmiş dört Atlas getirisi var ve günlük yüz kırk dört nokta altmış dört Atlas giderisini çıkardıktan sonra bize net olarak günlük bin yirmi dokuz Atlas getirisi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bir sonraki gemimiz Ogrika Frappet. Bu da oyunda yedi yüz yirmi dokuz adet var ve ilk oyundaki çıkış fiyatı sekiz bin yüz yetmiş dolar. Buy kısmına geçtiğimiz zaman yine bunun orijinal fiyatından daha yükseğe çıktığını ve on üç bin dokuz yüz doksan dokuz dolara satıldığını söyleyebiliriz. Bu gemimizde ağır silahlarla donatılmış bir savaş gemisi. Ogrika Frappet gemimizde bize günlük olarak dört yüz otuz nokta on dokuz Atlas getirisi varken yetmiş altı nokta doksan dört de Atlas getirisi var. Ve bize günlük olarak tüm giderler çıktıktan sonra üç yüz elli üç Atlas getirisiyle karşımızda. Bir sonraki gemimiz Pierce C dokuz. Bu da oyunda yüz yetmiş sekiz adet var. İlk çıkış fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz dolar. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an elli dört bin dört yüz doksan dokuz dolara satıldığını görüyoruz. Ve bu geminin üzerinde birçok saldırı uçağı ve drone bulunmaktadır. Çok büyük gövdesi olduğu için araçların taşınması, kargo nakliyesi ve bakımı için bir filoyu taşıyabilecek kapasitede bir gemi olduğunu görebiliyoruz. Pierce C dokuzun günlük bin iki yüz on Atlas getirisi olduğunu, günlük yüz yetmiş Atlas gideri ve bin kırk Atlas getirisi olduğunu görüyoruz.
Bu gemimiz de oyunda yüz seksen beş adet var. Oldukça güzel bir görüntüsü var. Küçük bir böceğe benziyor sanki. Bu da oyunda yirmi beş bin dolara satılmış. İlk orijinal fiyatı. Ve yine buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an otuz üç bin beş yüz altmış beş dolardan satıldığını söyleyebiliriz. Bu gemimiz de genelde lüks yolcular için tasarlanmış olup içerisinde tiyatro, bar, sinema salonları gibi, e, yerler olduğunu söyleyebiliriz. Bu gemimizin de günlük olarak bin yüz kırk beş atlas getirisi var. yüz kırk beş atlas gideri var ve günlük net getirisi dokuz yüz doksan dokuz atlas olarak karşımıza çıkıyor dostlarım. Bir sonraki gemimizde Fimbul E O S Bambarella. Bu da oyunda iki yüz iki adet var ve otuz bin dolara satışa çıkmış. Yine buy kısmına geçtiğimiz zaman kırk bin iki yüz yetmiş beş dolara satıldığını görüyoruz. Bu da yine ağır bombardıman gemisi olarak karşımıza çıkıyor ve gövde kısmı oldukça sert olduğunu söyleyebiliriz. Bu da alanları bombalamak için kullanılan bir gemi olarak karşımızda. Getirilerine bakarsak günlük olarak bin üç yüz yetmiş dört atlas getirisi var. yüz altmış sekiz atlas gideri var ve, ve günlük bin iki yüz altı net atlas getirisi var. Ve son gemimiz Fimbul S O S Triero. Bu da oyunda yüz yedi adet var ve oyundaki ilk orijinal satış fiyatı doksan dokuz bin beş yüz dolar olarak gözüküyor ve şimdi buy kısmına geçtiğimiz zaman şu an hiç satış emrinin olmadığını görüyoruz. Yani şu an bunu satın alanlar hiçbiri satmak istemiyor. Ee, alım kısmında ise yüz sekiz bin dolara şu an elinde bulunduranlar yüz sekiz bin dolara satabilir. Ve bu geminin de günlük olarak üç bin dokuz yüz seksen atlas getirisi olduğunu görüyoruz ve günlük olarak beş yüz beş adet atlas gideri var. Günlük olarak net baktığımız zaman ise üç bin dört yüz yetmiş dört atlas getirisiyle karşımızda. Evet dostlarım, bu videoda Star Atlas'ta yer alan gemilerin günlük getirilerine baktık. Giderler filan çıktıktan sonra net atlas kazancı ne kadar, her geminin onu tek tek sayıp özelliklerini sizlerle anlattım. Yine çıkacak gemileri de tek tek değerlendirip sizlerle paylaşırız. Şimdiki gemiler bunlar, daha gelecek gemiler var. Onlar da çıktığında sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.